Merhaba arkadaşlar. Bugün Angry Birds Transformers oynuyoruz. Gerçekten çok başarılı bir oyun. Çok başarılı bir oyun.
Seni özledim.
Ben çok seviyorum. Başarılı derken bakalım nasıl başarılı. Şimdi size göstereceğim, şok olacaksınız.
Hayırdır uşağım? Yok bir şey baba.
Bakın. Şimdi şok olacaksınız. Çok fen, çok güzel bir oyun. İndirmenizi tavsiye ederim.
İçersin aşk şarabı.
Evet.
İçerlersin tabii.
Çok güzel bir oyun.
Ama şarap.
Bakın şimdi.
Kim lan nerede içecek olursun?
Sapan alakası yok.
Yoksa benim uşağım güneş altında mı kaldı? Olmasa sevdalıyım. Sallamayasın yüzünü. Mecnun Leyla'sından vazgeçti mi?
Aa, ölün lan.
Kerem ateşten kaçtı mı? Kaçmadı. Ferhat dağları delmekten korktu mu?
Ölün.
Korkmadı. Ya Donyalı Sarı Recep? Donyalı Sarı Recep? Çıkaramazsın tabii. O direkt vazgeçti sevdasından. Sıkıntı yok dedi. Hala odun kırayım.
Bak, nefes aldıran değil, nefes aldıran Doğan Spor çok yakın. Ya. O mazbatı bu masaya gelecek kardeşim.
Hoş geldin.
Bu millet çıldırmış Asiye.
Sen de rahat durmaysın. Yine kapattın kanalı.
Ya görmüyor musun? Bu memlekette içme suyun içine karıştırdılar. Neye bayılak ben anlamayayım ya.
İşte böyle çok güzel bir oyun.
Millet sokmuş kafasını donunun içine dünya oradan mı kayar?
Vurabiliyorsunuz.
Desene ya alttan beklenti ne?
Arkadaşlarınızı çağırabiliyorsunuz.
Gezegende Plüton, kadında İpton değil ya.
He?
Hmm, Allah.
Elektrik servis miyim dedim, gelir bütün arızalar telefonu.
Siz kimsiniz?
Ben anlamayayım ki.
Arkadaşımı da çağırdım.
Ben gidiyor ben ya ben yapmadan kafam saati beni gitti.
Şöyle müsait bir yerde at kaptan.
God.
Nasıl başla?
İşte bu kadar güzel bir oyun.
Ya, ya ben en son ne dedim ya?
Ee,
Ulan kapıya nedir?
arkadaşlar intro yapabilen gelebilir mi?
Ya soranları boğazladım, torba kaldı.
Bana intro lazım. Bir bildiğiniz.
Evet. İşte bu bombalar sizi şeye çeviriyor. Adı neydi? Çamaşır makinesini çeviriyor. Ya da sizi ters yapıyor. Yani bayağı oyunu çok güzel yapmışlar. Helal olsun. Helal hoş olsun. Son anda vurdum. Ee, çok güzel. Çok güzel. Bu da çok uzun bir mapmiş. Vurmadı mı? İşte böyle oluyorsunuz. Bir de çamaşır makinesi de oluyorsunuz. Hemen gitmek istiyorum ya. Artık sıkıldım. Hmm. Evet, oyun kasıyor.
Kızım Şeyda var ya, burayı görmen lazım.
Çünkü çektiğim için oyun kasıyor.
Muhteşem ya.
Aha.
Uf, bayılırsın, bayılırsın. Yok böyle bir organizasyon ya. Bence yılın bombasını kaçırdın, söyleyeyim sana. E sen niye gelmedin ki? Cansu'nun sevgilisi geliyor. Sen yıllardır tanıyorsun annemi. Keşke gelseydin. Ay evet, Cansu çok anlatamam şimdi, neyse. Ha, sen görmedin değil mi elbisemi? Dur hemen atıyorum sana. Bekle, kapatma. Geldi mi? Beğendin mi? Herhalde kız modacı dikti, ne sandın?
Evet arkadaşlar, bu günümüzde tamamlamış bulunmaktayız. Bana kalırsa çok eğlenceli bir oyun oldu. Yani bu oyunu indirmenizi tavsiye ederim. beş yıldızlı bir oyun bu.
Alo canım.
Canım bıraktın mı havaalanını?
Evet bıraktım. Dönüyorum.
Ee, ben evet diyeceğim, bazılarınız hayır, hayır deyince çok komik oluyor.
Nasıl olsun sor.
Bayıldım. Melek, melek.
Evet. Çok yüz büyük bir başarı aldık.
Dur ben de sana yakışıyor.
Şunu almak istemiyorum zaten bende var.
Ayaküstü bir yere toplanalım.
Bu Central Prime. Prim. Prim borcunu ödemezsiniz. Whee! Neyse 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 neyse.
Hanımlar, gelebilir miyim?
Neyse.
Gel yapın gel.
Gülseren, Gülseren ne diyeceğimi bilemiyorum. Gerçekten çok güzel olmuşsun.
Teşekkür ederim.
Ee, nikah memuru geldi. İçeride sizi bekliyor.
Nasıl geldi? Babam yok. Anne?
Nasıl baban yok? Daha gelmedi mi? Ben çoktan gelmiştir diyordum.
Dur ben arayayım. Hayır hayır arama. Ben ararım.
Evet arkadaşlar.
Birazdan gelecek. E hadi gidelim biz.
Bu videomuz da bu kadardı. Like, abone olmayı, like ve unutmayı unutmayın. Ve hoş kalın.